Her şey o gün başladı ve hala devam ediyor. Hiç bitmeyecek diye çok korkuyorum. Sanki benimle oynuyorlar. Benim yaşadığım korku onları mutlu ediyor gibi. Artık sadece yalnızken değil, yanımda birileri varken de kendilerini bana hissettiriyorlar. Delirmek üzereyim. Kendi benliğim üzerinde kontrolüm kalmadı. Korku beni tamamen esir aldı. Her gün cinleri hissetmek benim için eziyet oldu. İstemeden yapmış olduğum bir hatanın hayatımı mahvedeceğini nereden bilebilirdim? Ahmet ile yeni evlenmiştik. Maddi olarak iyi durumda olmasak da mutlu bir evliliğimiz vardı. Ahmet, İstanbul'da bir fabrikada iş bulana kadar Adapazarı'nda yaşıyorduk. Abisinin aracılığıyla İstanbul'da bir fabrikada iş bulunca evimizi İstanbul'a getirdik. Doğduğum, büyüdüğüm yerden ilk defa ayrıldığım için İstanbul gibi büyük bir şehre gelmek beni korkutuyordu. Ancak beklediğim gibi olmadı. İstanbul'da ilk zamanlarımız çok iyi geçti. Ahmet'in abisinin de burada olması bizim açımızdan iyiydi. Ahmet'in abisinin karısı Nurcan abla bana birçok konuda yardımcı oldu. Aslında beni pek sevdiği söylenemezdi. Akraba olduğumuz için yapmacık bir şekilde bana destek oluyordu. Doğruyu söylemem gerekirse ben de onu çok sevmiyordum. Çıkarcı ve sinsi bir insandı. Ama benim de burada kimsem olmadığı için mecbur onunla iyi geçinmem gerekiyordu. Yeni yerimize alıştıktan sonra Nurcan abla ile aramıza bir mesafe koymuştum. Aramızdaki ilişkinin bu şekilde olması hepimiz için çok daha iyiydi.
Zaten benim için önemli olan tek kişi Ahmet'ti. İşten geldiğinde yorgun olsa da beni gezmeye götürürdü. Söylediğim gibi İstanbul'da yaşamak korktuğum gibi olmamıştı. Günlerimiz hep aynı geçse de mutlu bir yuvam vardı. Ancak bir gün her şey tersine dönmeye başladı. Ahmet'in akşam vardiyasına kaldığı gün evde ona yemek hazırlıyordum. Ahmet gece on iki gibi eve geldi. Ben de birlikte yemek yeriz diye onu beklemiştim. Yemeğimizi yedikten sonra uyumaya gittik. Gece uykumda üzerimde bir ağırlık olduğunu hissettim. Gözlerimi açtım ama karanlıktan dolayı hiçbir şey göremiyordum. Kulağımın dibinde fısıltılar duyuyordum. Sanki birileri bizim odamıza girmiş ve kendi aralarında konuşuyordu. Duyduğum fısıltılar daha da şiddetlendi. Ancak ne dediklerini anlamıyordum. Kafamı sağa sola çevirmeye çalıştım. Kendimi zorlasam da kafamı oynatamıyordum. Birileri kafamı tutuyordu. Kendimi çok huzursuz hissediyordum. O sırada boynumda bir el hissettim. Beni boğmaya çalışıyordu. Nefesim kesilmişti. Yattığım yerde çırpınmaya çalışıyordum. Ama hiçbir şekilde hareket edemiyordum. İşittiğim fısıltılar daha yakından gelmeye başladı. Tüm gücümle kalkmaya çalıştım ama başaramadım. Nefesim giderek kesiliyordu. Öleceğimi hissettim. Kelime-i şehadet getirmeye çalışıyordum. Ama sanki dilim de tutulmuştu. Çaresizce can çekişiyor gibiydim. Aniden ışığın açıldığını fark ettim. Ahmet beni kollarımdan tutarak "Uyan Zeynep, uyan" diye bağırıyordu. Ahmet beni biraz salladıktan sonra çığlık atarak yatakta doğruldum. Uykudaydım ama her şeyi görüyordum. Sanki bedenim uykuda, ruhum uyanıktı. Yatakta doğrulduktan sonra Ahmet'e sarılarak ağladım. Ahmet beni sakinleştirmeye çalışıyordu. Karabasan gelmiştir. Gece geç saatte yemek yediğimiz için rahatsız oldun. Muhtemelen o yüzden karabasan geldi sana, dedi. Ahmet'e karşılık veremedim. Çok korkuyor ve ağlamaya devam ediyordum. Ahmet bana su getirdi. İlk şoku atlattıktan sonra biraz sakinleştim. Ahmet yanımda olduğu için kendimi güvende hissediyordum. Ona sarılarak uyudum.
Sabah olduğunda Ahmet işe gitmeden önce hava almaya çıktık. Gece yaşadıklarımın etkisinden tam olarak kurtulamamıştım. Ahmet'le dışarı çıkmak biraz iyi gelmişti bana. Ama tek başıma eve girdiğimde kendimi huzursuz hissediyordum. Evde tek başıma olmak beni rahatsız ediyordu. Kendimi güvende hissetmiyordum. Daha fazla evde kalamadım. Nurcan ablanın yanına gittim. Evde tek başıma olmaktansa Nurcan ablanın yanında olmak beni daha rahat hissettiriyordu. Gece yaşadıklarımı Nurcan ablaya da anlattım. O da karabasan gelmiştir sana dedi. Ben de öyle düşünüyordum ama yine de korkuyordum. Nurcan abla kahve yapmak için mutfağa gittiğinde gözüme duvarda asılı olan bir fotoğraf çarptı. Çerçevenin içindeki fotoğraf çok garip görünüyordu. Fotoğrafa bakmak için yaklaştım. Fotoğrafı gördüğümde aniden çığlık attım. Çerçevedeki fotoğrafta bulunan insanların tek gözü vardı. Bunu görmek beni çok korkutmuştu. Attığım çığlıktan dolayı Nurcan abla panik içinde yanıma geldi. Bana ne olduğunu sordu. Ona duvardaki resimde bulunan insanların tek gözlü olduğunu söyledim. Nurcan abla duvardan fotoğrafı alarak "Bu bizim aile fotoğrafımız. Bak, kocam, ben ve çocuklar. Tek gözlü falan da değil. Normal bir aile fotoğrafı," dedi. Çekinerek fotoğrafa baktım. Gerçekten de fotoğraf normal görünüyordu. Kimse tek gözlü değildi. Ama fotoğrafı ilk gördüğümde oradaki insanları tek gözlü olarak gördüğüme yemin edebilirim. Psikolojik olarak kendimi iyi hissetmiyordum. İçten içe hala korksam da Nurcan ablaya herhalde dün yaşadıklarımın etkisinde kaldım dedim. O gün uzun süre Nurcan ablanın yanında kaldım. Eve gidip Ahmet gelene kadar evde tek başıma kalmak istemiyordum. Ama akşam olmuştu. Ahmet'in abisi Süleyman abi eve gelecekti. Bu yüzden eve gitmem gerekiyordu. Eve geldiğimde bütün ışıkları açtım. Televizyonun da sesini açtım.
En azından evde ses olması beni biraz olsun rahatlatıyordu. Salonda oturduğum yerde kaldım. Zamanın geçip Ahmet'in bir an önce gelmesini istiyordum. Ahmet eve gelene kadar dualar okudum. Ahmet eve geldiğinde yüzümdeki huzursuzluğun hemen farkına varmıştı. Beni rahatlatan şeyler söyledi. Dün gece yaşadığım kabus dolu anların etkisinde kaldığımı biliyordu. Gece yatağa girdiğimde yine dün gece yaşadıklarımı yaşarım diye korkuyordum. Ama o gece hiçbir şey yaşamadım. Sonraki birkaç günde kötü şeyler yaşamadım. O gece yaşadıklarımın etkisinden kurtulmaya başlayıp hayatım normale dönmüştü. İçimde ufak tefek endişeler olsa da beni huzursuz etmiyordu. Ancak Ahmet'in mesaiye kaldığı gece yine korkunç şeyler yaşadım. Ahmet evi arayıp geç geleceğini söylediğinde ben yemeğimi tek başıma yedim. Sobanın üzerine birkaç tane kestane koydum. Televizyon izlerken bir yandan da kestane yiyecektim. Su almak için mutfağa gittim. Salona döndüğümde sobanın üzerinde kestaneler yoktu. İçimden kestaneleri koymadım mı acaba diye geçirdim. Ama kestaneleri koyduğuma adım gibi emindim. Kestanelere ne olduğunu düşünürken bir anda elektrikler kesildi. İçten içe korkmaya başlamıştım. Oldum olası karanlıktan korkardım zaten. Bir de evde tek başıma karanlıkta kalmak beni çok huzursuz etmişti. Mumları yaktığım sırada televizyonun üzerinde duran bibloların yere düştüğünü fark ettim. Giderek daha fazla korkmaya başladım. Telefonla Nurcan ablayı aramaya çalıştım. Ama hatlarda bir sorun vardı. Birkaç defa denedim ama bir türlü telefon çalışmıyordu. O sırada mutfaktan küt diye bir ses duydum. Aniden bu sesi duyunca çok fazla irkildim. İçimden dua okumaya başladım. Elime bir mum alarak salonun kapısını açtım. Mutfağa doğru baktım ama hiçbir şey göremedim. Mutfağa gittiğimde bütün çatal bıçak takımlarım yere dağılmıştı.
O görüntü karşısında donup kalmıştım. İçimden sürekli dua okuyordum. O sırada mutfağın penceresinde bir gölge gördüm. Sürekli hareket ediyordu. O gölgeyi görünce o kadar çok korktum ki hemen evden çıkıp kaçmak istedim. Sokak kapısını açmaya çalıştım. Ama kapı bir türlü açılmıyordu. Birkaç defa kapıyı zorladım. Ama bir türlü kapı açılmadı. O sırada mutfak tarafından bir ses daha duydum. Bu sesi duyunca kalbim neredeyse yerinden çıkacak gibi olmuştu. Büyük bir paniğe kapılmıştım. Evde garip şeyler oluyordu ve ben yalnızdım. Aklıma Kur'an-ı Kerim geldi. Hızlı bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i almak için salona gittim. Korkudan ellerim dahil bütün vücudum titriyordu. Vitrinin üzerinde duran Kur'an-ı Kerim'i alacakken birilerinin beni ayağımdan çektiğini hissettim. O kadar sert çekmişlerdi ki bunu hissetmemle yere düşmem bir oldu. Yüzüstü yere düşmüştüm. Ama birileri beni sırt üstü çevirdi. O birileri dediğim cinlerdi. Bu yaşadıklarımın sebebi cinlerdi. Sırt üstü yerde yatıyordum ve hiçbir şekilde hareket edemiyordum. Kendimi zorlasam da kollarımı ve ayaklarımı hareket ettiremiyordum. Geçen gece uyurken yaşadıklarımın aynısını yaşıyordum. Üzerimde çok fazla ağırlık hissediyordum ve evin içinde fısıltılar duyuyordum. Korku ve panik içindeydim. Kollarımı ve bacaklarımı çekiyorlardı. Canım çok fazla ağrımaya başlamıştı. Vücudumun yerden kesildiğini hissettim. Beni olduğum yerden başka bir yere doğru taşıyorlardı. En son hatırladığım sobanın yanına doğru geldiğimdi. Sobanın sıcaklığını hissettiğim an bayılmışım. Kendime geldiğimde Ahmet ve abisi bizdeydi. Yanlarında biri daha vardı. Elimde de sargı vardı. Vücudumun bazı yerlerinde ağrılar hissediyordum. Ahmet'e seslendim. Ahmet hemen yanıma geldi. "Ne oldu Zeynep sana böyle? Elini neden sobaya bastın?" dedi. Kendimi biraz daha toparladıktan sonra ben elimi sobaya basmadım. Onlar yapmıştır. Vücudumdaki ağrıların sebebi de onlardır, dedim.
Ahmet şaşkın bir şekilde onlar kim diye sordu. Cinler diye karşılık verdim. Ahmet eve geldiğinde beni baygın bir şekilde yerde bulmuş. Elim yandığı için de abisine haber vermiş. O da eve doktor getirmiş. Ahmet'e evde kalmak istemediğimi söyledim. O gece kalmak için Ahmet'in abisinin evine gittik. Onlara yaşadığım her şeyi anlattım. Şaşkın bir şekilde beni dinliyorlardı. Nurcan abla, kesin sana büyü yapmışlar. Bu yüzden cinler sana musallat olmuş dedi. Nurcan ablanın bu söylediklerinden sonra Ahmet de panik olmuştu. Nurcan abla bu işlerden anlayan bilgili bir tanıdığı olduğunu, sabah hemen ona gitmemiz gerektiğini söyledi. Gece uyumadan önce hepimiz Ayetel Kürsi okuduk. Sabah olunca da Nurcan ablanın söylediği kişiye gittik. Gittiğimiz yer İstanbul'un dışında yalnız yaşayan yaşlı bir kadının eviydi. Yaşlı kadın iyi bir insana benziyordu. Yüzüne bakınca insanın içi huzur doluyordu. Yaşadığım olayları her ayrıntısına kadar anlattım. Elimi ve vücudumdaki morlukları yaşlı kadına gösterdim. Bana bazı sorular sordu. Sorulardan sonra bana bir kağıt gösterdi. Kağıdın üzerinde ne yazıyor diye sordu. Kağıda baktığımda bir yazı yoktu ama anlam veremediğim çizgiler vardı. Yaşlı teyzeye bunu söylediğimde kağıdı yaktı. Daha sonra tekrar bana bir kağıt uzattı ve kağıdın üzerinde ne yazdığını sordu. Yine yazı görmedim. Sadece rastgele çizilmiş çizgiler görüyordum. Yaşlı teyze tekrar kağıdı yaktı ve bana yine bir kağıt gösterip üzerinde ne yazdığını sordu. Ben yine aynı şeyi gördüğümü söyledim. Yaşlı teyze üçüncü defa bana gösterdiği kağıdı yaktı. Kağıdı her yaktığında bir şeyler söylüyordu. Ama ben ne söylediğini anlamıyordum. Bir süre sessizlik oldu. Sessizliğin ardından yaşlı kadın bana "Sende büyü yok" dedi. Cinlerin bana musallat olmasının sebebi büyü değilmiş. Cinlerin bana neden musallat olduğunu çok merak ediyordum. Çünkü bırakın onlarla uğraşmayı, adlarını bile geçirmezdim. Her zaman böyle şeylerden uzak dururdum. Ama şimdi onlar bana musallat olmuştu.
Yaşlı kadın bana bakarak, "Bak kızım, cinler seni büyü olduğu için rahatsız etmiyor. Sen onlara kötü bir şey yapmışsın. İstemeden de olsa onlara zarar vermişsin. Bu yüzden sana musallat olmuşlar," dedi. Yaşlı kadına hiçbir şey yapmadığımı söyledim. Yaşlı kadın, "Yapmışsın kızım. Yoksa durup dururken kimseye musallat olmazlar. Düşün bakalım. Hiç soğan ya da sarımsak kabuğunu ateşe atıp yaktın mı?" diye sordu. Hayır, yakmadım. Ama bunlarla ne alakası var diye karşılık verdim. Yaşlı kadın, "Bak kızım, benim yaşımdakiler bilir. Anadolu topraklarında soğan ve sarımsak kabuklarının cin parası olduğuna inanılır. Bu yüzden kimse kabukları ateşe atmaz. Soğan ve sarımsak kabukları cin parası olmasa bile cinlerle bağlantılı bir şeydir. Cinler için büyük önemi vardır. İyi düşün, hiç yemek yaparken böyle bir şey yaptın mı?" diye tekrardan aynı soruyu sordu. Biraz düşündüm. Bu olayları yaşamaya başladığım ilk günü gözümün önünde canlandırdım. Ahmet'in gece vardiyasına kaldığı gün. Televizyonda sevdiğim programı izlemek için salatayı salonda hazırlıyordum. Soyduğum salatalık, domates ve soğan kabuklarını bilmeden sobaya atmıştım. O an yaptığım şeyin hayatımı mahvedeceğini bilmiyordum. Eğer bilseydim asla böyle bir şey yapmazdım. Yaşlı kadın, sana musallat olmalarının sebebi bu. Allah yardımcın olsun. Allah'a sığın. O zorda kalan kullarını yalnız bırakmaz, dedi. Daha sonra eline kağıtlar alarak bir şeyler yazmaya başladı. Yazdığı kağıtları bez gibi bir şeyin içine koyarak bana verdi. Bunları asla yanından ayırma. Cinleri hissetmeye devam edeceksin. Ama sana verdiğim bu kağıtlar cinlerin sana zarar vermesine engel olacak, dedi. Bu durumdan tamamen kurtulamayacak mıyım diye sordum. Her şeyi Allah bilir kızım. Ona sığın, ona dua et ve ona güven, diyerek bana karşılık verdi. Çaresiz bir şekilde yaşlı kadının yanından ayrıldım. O günden sonra Nurcan abla ve Ahmet'in abisinin bize karşı tavırları değişti. Bizden uzak durmaya çalışıyorlardı. Bunu ben de Ahmet de hissediyorduk. Hatta komşularımız da artık benimle konuşmamaya başlamıştı. Nurcan abla herkese benim durumumu anlatmış. Keşke yaşlı kadınla konuştuğum her şeyi Nurcan ablaya anlatmasaydım. Ama iş işten geçmişti artık.
Ahmet de benim durumuma çok üzülüyordu. Zaten bütün gün çalışıyor, yorgun düşüyordu. Bir de üzerine aklı hep bendeydi. Onun daha fazla yıpranmasını istemediğim için ne kadar zor olsa da güçlü olup korkularımı ona yansıtmak istemiyordum. Yaşadıklarım çok ağır geliyordu. Her şey yaşlı kadının söylediği gibi olmuştu. Onları her gün hissediyordum. Bana zarar veremiyorlardı. Ama onların her zaman benimle olduğunu biliyordum. Nereye kadar böyle gideceğini bilmiyordum. Bir gün o kadar kötü bir şey yaşadım ki artık dayanacak gücüm kalmadı. Akşama doğru saat altı gibi kapı çaldı. Kapıyı açtığımda gelen Ahmet'ti. Ahmet normalde saat yedi gibi evde oluyordu. Erken gelmesi beni şaşırtmıştı. İşinin erken bittiğini ve karnının çok aç olduğunu söyledi. Hemen Ahmet'e yemek hazırladım. Yemeği yerken hiç konuşmuyordu. Yemekten sonra eline kumandayı alarak televizyon izlemeye başladı. Ahmet'in tavırları bana garip gelmişti. Herhalde çok yorgun, o yüzden böyle diye düşündüm. Mutfaktan meyve alıp doğramaya başladım. Ahmet benimle hiç konuşmuyordu. Normalde benimle konuşmayı severdi. Ama o gün hiç konuşmuyordu. O sırada kapı çaldı. Elimdeki meyveleri bırakıp kapıyı açmaya gittim. Kapıyı açtığımda büyük bir şok yaşayarak olduğum yere düşüp bayıldım. Çünkü kapıdaki Ahmet'ti. O an hissettiklerimi anlatacak kelimeler bulamıyorum. Kendime geldiğimde Ahmet büyük bir panik içindeydi. Ağlayarak Ahmet'e sarılıp olayı anlattım. Ahmet de korkuya kapılmıştı. Bir süre buradan uzaklaşmamız gerektiğini söyledi. Ertesi gün işinden izin alarak Adapazarı'na, babamla annemin yanına gittik. Ailemi görmek bana biraz olsun iyi gelmişti. Kendimi güvende hissediyordum. Üç dört gün orada kalacaktık. Kardeşlerim de bana çok destek oldular. Yaşadığım şeylerden sonra ailemin desteğini almak bana büyük bir güç vermişti. İstanbul'a dönmemize yakın Ahmet, "Burada iyi hissediyorsun, İstersen biraz daha kal," dedi. Ahmet'in bunu söylemesine çok sevinmiştim. Çünkü İstanbul'a dönmek istemiyordum. Biraz daha ailemin yanında kalacak olmak beni mutlu ediyordu. Ahmet'e burada kalmak istediğimi söyledim. Ancak Ahmet İstanbul'a döndükten sonra çok değişti. Her zorlukta benim yanımda olan adam benden uzaklaşmıştı.
Beni neredeyse hiç aramıyordu. Zaten çok geçmeden bana boşanmak istediğini yazan bir mektup yolladı. Mektubu ilk okuduğumda çok üzülmüştüm. Çünkü Ahmet'in beni sevdiğini ve her zaman benim yanımda olacağını düşünüyordum. Ama yanılmışım. Ahmet'in bir anda değişmesinin ve boşanmak istemesinin sebebi de abisi ve Nurcan ablaydı. Bundan adım kadar eminim. Ahmet'le boşandık. Ailemin yanında kendimi güvende hissetsem de cinler hala benimle. Onlardan bir türlü kurtulamıyorum. Her gün, her an onları hissediyorum. Ve onları her hissettiğimde aynı korkuyu yaşıyorum.